Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X oynuyoruz. Şöyle kameramı buraya. Kamerayı bulmak için size göstereceğim. Ah! Bir şey yapıştı. Bakın. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Neyse, giriyoruz oyunumuza. Şimdi bir e, binek yapacağım. Dört tane olacak bineğim. Ay'a çıkalım. Ay nerede bu arada? Dördüncü kez Ay'a çıkışım. Hmm. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Ne oluyor, ben çok merak ediyorum. Bu arada neden evimin önünde doğmuyorum diye sor sorarsanız para yükledim. Evet, para yükledim. Elmasım fazla yeşil olan, bakın üç yüz on üç biriktirmedim, aldım, satın aldım. İnelim böyle. Bu arada kedim nasıl diye sorarsanız gayet iyi, normal yatıyor. Geceleri aktif, o da hamster gibi. Şöyle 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 şöyle. Vardık. Şu an <gasps> düşüyordum. Papağanım da burada. Oturalım. Papağanımın yanına. İlla ben mi senin yanına geleyim? Ayda hiçbir şey yapamıyorsunuz. Dans edebiliyorsunuz. Ben bir bug buldum. Suda uçan bir e, bineğe bineceksiniz.
Göstereceğim. Papağanımla uçacağım. Bu sefer bu papağanımla değil. Şuraya alayım. Bu ne? Ha, bunu şey. Bakayım. Ya ama yeter ya. sekiz saat ne alaka? Ne basacağım? altı tane kaldı. Şuraya alayım ben. Ya dört ne alaka ya? Ya sıfır. Ben o zaman kadar mişlerle oynayacağım. Bir ne ya? Bire herkes verir. Aha, binek mi oldu şimdi? Bakayım mı? İki tane gerekiyor bunda. Yok ya, binek olmamış. Üzüldüm şu an. Akıllı, ender, yaygın, seviye. Bitmiş ya. Sultan papağan. Herkes bu. Şimdi birileriyle takasa gireceğim. Yemin ederim kendim aldım bazılarını. Bir dakika. Arkadaşlar bunların doğum günleri de varmış. Bakın göstereyim. Bakayım. Bakın bunlar yok. Yok. Lan ben bunu kim? Ne, timsahımı verdim mi? <gasps> Bu çok kötü. O zaman üç tane vardı timsahtan. Vermişim ya. Dinozor sanıp. Neyse alacağım. Alacağım.
O. L L L L E O L E O M O S E O M E O M E E O A. Kalp. Alayım mı? Arkadaşlar alıyorum. Alalım. Hayır ya, almayacağım. İki kalıyor yoksa. üç yüz iki. Oha, bu kadar ucuz muydu? Alacağım ben hepsini. Aldım. O kadar ucuzdu ki. Arkadaşlar ben bundan almak çok istiyorum. Param yetmiyor ama. Çok az param var. Az yani. Şundan alsam bir tane. Oh be. Hı. Ay ya ben bunlardan almak çok istiyorum. Annem izin vermiyor ki. Ben bundan aldım ve dinozor çıktı. Bir şey söyleyeceğim. Aynı şeyi satmak zorunda mısınız? Şuna bakın. Oha. dört yüz zor yani. O ne? Ayı kadar. Şuna ağır. Da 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 na Jen mas dan dam banisa mashi banana da Manishina kanimita oyes hani chakanita. Ya ya. Aa, çok sinir bozucu. Daha alacağım. Umarım yine aynısı gelmez. Sürekli bana aynısı geliyor. Bakıyorum.
Ya. Ama yeter ya. Ben bunu istemiyorum. Çok sıkıcı. Param zaten bitti. Alır mıyım sence? Sıkıldım. Yenilebilir altın bu arada. Artık altın değil bu arada. Gözükeceğim. Ay çok saçma. Aa!
Guys, I heard something in my basement and I'm really scared. If you came here to kill me, clap your hands.
Fuck this shit, I'm out.
Guys, I heard something in my basement and I'm really scared. If you came here to kill me, clap your hands.
Fuck this.
Ben Robux diyorsunuz ama Roblox kapalı bu arada.
Because I'm your father, that's why.
So what?
Don't you yell at me, Gertrude.
I yell at you all I want. Blah, blah, blah. I'm not moving to the stupid city.
All right, that's it. You are moving to the city, and you're gonna like it, and that's the end.
I hate you. I hate you. I wish you'd die now, Mommy.
I hate you right back, you Ballerina Cappuccina.
Glitter, glitter, glitter.
This video is three seconds long. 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 This video.
Herkese merhaba.
Прошлое хочется вырвать из них.
Bir iniyorsunuz.
Горло полное, город сохнет, я рассказала маме. Черт возьми. Бледно-белые розы тронута, в бледно-белом свете тонут города. О, и если меня не любишь, ломаю руки, ломаю губы, ломаю. И прошлое хочется вырвать из них. Горло полное, город сохнет, я рассказала маме. Черт возьми. Бледно-белые розы тронута, в бледно-белом свете тонут города. О, и если меня не любишь, ломаю руки, ломаю губы, ломаю. И прошлое хочется вырвать из них. Горло
Sıradaki oyunumuz tur bitene kadar cümlelerinizin sonunu küfürle bitirmemeniz. Ya öyle şey mi olur amına? Ya senin ben kafanı. Sıradaki oyunumuz
Bir dakika. Korktum. Şaka yapıyorum. Tuzla.
Bay bay arkadaşlar. Sonraki videomda görüşürüz. Nerede kapanıyor? Ay, yeni abone. yetmiş dokuz. Yeni abone. Yeni abone. Yeni abone. Arkadaşlar, bu yalan mı? Yalan diyenler keşfete. Ay, e, like ve abone olsun. Bir şey bakacağım. Ah. Bay bay. Ya nereden kapanıyor bu? Kapattım.